Selamlar dostlar, size Bodrum'un güzel havasından merhaba diyorum. Ve bahsettiğim önceki videonun devamı sivilce oluşumunu azaltan besinler hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Biraz da size manzarayı göstermek istiyorum, gösterebildiğim kadar. Şimdi sivilce oluşturan besinleri konuşmuştuk. 5 tane besin türü saymıştık. Sivilce oluşmasını engelleyen de yine 5 tane besin türü bulalım beraber. Öncelikle sivilce oluşturanları yemek çok kolaydı. Hepimizin çok tükettiği şeylerdi. Fakat sivilce oluşturmayanları çoğu kişi az tüketiyordur diye düşünüyorum. Çünkü daha zor bulunan ya da az tercih edilen besin türü. Zaten bir şeyin iyisini de <laughs> daha az tercih ediyoruz genel toplum açısından. Tam tahıllı gıdaları birinci olarak sayabiliriz. Tam buğday ekmeği. Bu tahıllar vücudumuzdaki inflamasyonu azaltarak sivilce oluşumunu da engelliyorlar. Yani beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeğini tercih edebilirsiniz sivilceli gençlerimiz ya da yetişkinlerimiz için. Çok önemli bir nokta diyebilirim. İkinci olarak tatlı ihtiyacı çok olanlara sivilce oluşturan demiştik ki karbonhidratı, şekerli çok besinler demiştik. Meyveler, sebzeler ise tam tersi sivilce oluşumunu azaltabiliyor. İkinci olarak meyve sebzeyi söyleyebiliriz. En azından tatlı krizlerimiz geldiği zaman tarçınlı sular ya da meyve sebzeyle bunu geçiştirebiliriz. Üçüncü olarak esansiyel yağ asitleri içeren yağlar. Çok ilginç. Aslında yağ dediğimiz zaman sivilce oluşumuna neden olabilir diye düşünüyoruz ama tam tersi o patates kızartmasındaki kızarmış yağ ve yağların toksik halleri aslında bizim istemediğimiz şeyler. Yani esansiyel yağ asidi içeren bir kenevir yağı sürdüğünüz zaman ya da yine sivilce oluşumuna komodojenik indeksi, yani gözenekleri tıkama indeksi olmayan yağlar sürdüğümüz zaman tam tersi sivilceler için faydaları bunlar ne? Kenevir yağı, aspir yağı, nar çekirdeği yağı, bunları kullanabiliriz. Ayrıca uçucu yağlar da içine ekleyebiliriz. Çay ağacı yağı gibi, lavanta gibi, limon gibi bu uçucu yağları da içine ekleyip bir karışım oluşturabiliriz. Ayrıca yine sivilce oluşumunu azaltacak dördüncü olarak bunu hepimiz yapıyoruz, hepimiz tüketiyoruz. Açıkçası sivilce oluşumunu azaltmaya yönelik ve vücudumuzdaki inflamasyonu azaltmaya yönelik bol su içilmesi gerekiyor. Su da gerçekten sivilce oluşumunu azaltan besin türleri arasında geçiyor. Bu da yani çoğu kişinin belki daha az tükettiği bir şey olabilir ama en azından sivilce oluşumu olan dönemlerde ya da kadınların o belli periyotlarında su tüketimini arttırdığımız zaman bile sivilce oluşumunun azalmasına dair kanıtlar var.
Yine sivilce oluşumunu azaltan son 5. gıda türü ise söylememiz gereken yağsız proteinler. Bunlar fındık, fıstık, tabii çok abartmamak şayetinde, balık tüketimi, yağsız etler, yani et demek istiyorsanız yağsız olan kısımları ya da balık, gerçekten hem içerisinde yağ asitlerinden kaynaklı hem de kendisinin yani bulunan yağ faydalı, içinde toksik olan bir yağ olmamasından dolayı besin değeri de yüksek. Özellikle gençlerimiz için zaten çok önemli balık tüketimi. Balık tüketemiyorsak balık yağı diyoruz. Zaten tükettiğimiz balıkları da kızarttığımız için aslında bir faydası da kalmıyor ya da yüksek derecede piştiği için bir faydası kalmıyor. Bu şeklinde pişmesi lazım. O da zaten hamsiden başka pişirebileceğimiz bir türü de aslında bulunmuyor. Bu yüzden de balık yağı kullanımı sivilce oluşumunu çok iyi bir şekilde azaltıyor. Az önce verdiğim tarife ek olarak balık yağını da ekleyebiliriz takviye gıda olarak. Sivilce oluşumu takviye gıda olarak. Yine takviye gıda olarak dersek kurkumin gibi vücudumuzdaki inflamasyonu azaltacak içerikleri de söyleyebiliriz. Antioksidan içerikleri de yine söyleyebiliriz. Ek olarak kullanmak istiyorum diyenler olursa, sürmek istiyorum diyenler olursa direkt bir damla çay ağacı yağını, limon yağını direkt sivilcenin üstüne böyle gerileri sürüp hızlı bir şekilde kurutabilirsiniz. Çünkü uçucu yağlar içerisinde çok farklı komponentler, çok farklı bileşikler içeriyor. Örnek veriyorum, siz bir krem aldınız, ilaç olan bir antibiyotikli krem aldınız. İçerisinde bir tane etken madde var ve bakteriler bununla karşı direnç oluşturabiliyor. Çünkü bakteriler de öğreniyor, kendini geliştiriyor. Ama uçucu yağların içerisinde bitkiden direkt olarak elde edildiği için bir sürü farklı bileşenleri var. Bu yüzden de bakteri direnç getirirken işte birisi hücre duvarına saldırıyor bakterinin, birisi başka bir kısmına saldırıyor. Onlara karşı direnç geçirmekte, kendine dönüştürmekte ve öğrenmekte zorlandığı için çok çok daha hızlı etki sağlıyoruz uçucu yağlardan. Tekrardan başka bir bölümde uçucu yağlarla ilgili ekstradan bilgiler de anlatabilirim. Evet, ne demiştik? Sivilce oluşturan besinler vardı, oluşturmayan besinler vardı. Oluşturanları çok hayatımızda tüketiyoruz ama oluşturmayanları da bir değerlendirin istiyorum. Tüketimi ne kadar yapıyorsunuz? Ayrıca bunlar sağlığımız için de zaten gerekli olan besinler. Belki de sivilce aslında size bir şey ifade ediyor olabilir mi? Sağlığınızın belki bozulduğunu, deri bütünlüğünüzün bozulduğunu, vücudunuzdaki inflamasyonun arttığını belki de haber veriyor olabilir. Kimilerine göre de sivilcenin psikolojik bir yanıtı olduğu da söyleniyor iltihaplı durumların. Bir de onu değerlendirin isterim. Kızgınlıklar, öfkeler de ciltteki bazı yanıtlara sebep olabiliyorsunuz.
Bir düşünün hayatınızdaki sivilce dönemlerinde kızgın ve öfkeli olduğunuz dönemler mi diye bir düşünün isterim. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bodrum'un güzel manzarasından sizlere bay bay diyorum.